Evet, Suat Usta'yla açıldık Bostanlı'dan.
İzmir'de Karşıyaka Bostanlı Balıkçı Barınağı'ndan Suat Kaptan'la beraber çupra avına gidiyoruz.
Tatlı'dan.
Hadi bakalım rastgele.
İzmir'de hava güzel.
Güzel bir av olur inşallah. Hava biraz soğuk ama güneş de açık. Gidelim bakalım. Evet, burası İzmir'de Körfez'de bulunan Rauf Paşa Dalyanı. Bu dalyanın duvarları Körfez'e balık geçişini engellediği için iki bin on iki ya da iki bin on birde yıkıldı. Bu ufak bir ada olarak gözüküyor şu an. Şu an Mera'ya doğru da gidiyoruz. Tam gaz. Hadi bakalım rastgele.
Dört. Gördün mü iskeleyi? Şimdi gördüm abi.
Hava soğuk.